Sayın seyirciler, Türkiye'nin ilk yerli tasarım lokomotif motoru için geri sayım sürüyor. Mükemmeliyet merkezindeki testler motorun yakıt tüketiminde dünyanın en iyilerinden biri olduğunu gösterdi. Lokomotif motorunda yakıt olarak da hidrojen deneniyor.
Devlet Demiryolları güç artırmak için talep etti, TÜBİTAK mühendisleri harekete geçti. Tasarımından üretimine milli imkanlar kullanıldı. Türkiye ilk yerli tasarım lokomotif motoruna kavuştu.
Ülkemizdeki ihtiyaçlar doğrultusunda dizel motoru ilk önce çıkardık ve bunu başarabildiğimizi hem ülkemize hem tüm dünyaya göstermiş olduk ve birim hacimden en yüksek gücü alacak bir tasarım elde ederek de bu noktada en iyisini yapabileceğimizi gösterdik.
Sıfırdan tasarlanan motor parçalarının yüzde doksanı Türkiye'de üretildi.
Türkiye'de belki ilk defa tasarlanmış olan parçaları tasarlama fırsatı bulmuş olduk. Bizim için gerçekten gurur verici bir olay. İlk çalıştığında e, ekip olarak burada ağladığımızı hatırlıyorum.
TÜBİTAK RUTE tarafından geliştirilen yüz altmış serisi özgün motor ailesinin bir üyesi olan bin iki yüz beygirlik bu dizel motor, Motor Mükemmeliyet Merkezi'nde hemen her gün çalıştırılıp doğrulama testleri yapılıyor.
Yerli motor sekiz, on iki veya on altı silindirli olarak tasarlandı. Düşük yakıt tüketimiyle dünyanın en iyileri arasına girdi.
Bizim en yüksek güç opsiyonumuz iki bin yedi yüz beygir alabiliyoruz bu motorun on altı silindirli halinden. Arkamda görmüş olduğunuz ise sekiz silindirli otuz litre bin iki yüz beygir gücünde.
Motorun alternatif yakıtlarla çalıştırılması içinse çalışılıyor.
Şu an laboratuvarda bu motorun hidrojenle çalışacak haline başladık. Mart ayında ilk görüntülerimizi almaya başlayacağız.
Yerli tasarım lokomotif motoru daha sonra iş makineleri, kara ve deniz araçlarında denenecek.